Manifest, manifest my destiny. Easy life will come and find a way for me. Feel the love all around, feel the love all around, and spirits all around me, feel the energy surround me.
Hoş geldiniz sevgili izleyenler. Geçtiğimiz günlerde tüm hazırlıkların eksiksiz gittiği karşılaşma için son birkaç saat içinde işler sizin de bildiğiniz üzere değişti. Hava koşulları futbolu umursamıyor. Koşullar oldukça elverişsiz. Bardaktan boşanırcasına David! Bomboş bir fırsat daha. İyi denedi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Höyer. Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok. Olavoyin kötü yakalanıyor. Karar faul. Höyer birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Gvardiol. Koşan arkadaşına doğru kaleyi gördü. Bitirebilir mi? Ağları buluyor.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
The goal scorer for Fenerbahce after eleven minutes is number forty-two, Musiala.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Musiala. Musiala.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. İlerlemenin yolunu buldu. Ağır baskı meyvelerini verdi. David. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. David. Büyük bir fırsat. Son vuruş. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas. Belki tekrar denenebilir.
Höyer.
Çaykur Rizespor geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel
Başarabilir mi? Gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
The goal scorer for Fenerbahçe after twenty-two minutes is number eleven, Jonathan David. Jonathan David.
İşler epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Jonathan David.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
De Ligt. Ve top ortada. Musiala. David. İlerlemeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya. İşte geliyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Neymar. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Neymar kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Çok güzel fırladı. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Harika bir orta. Son dokunuş da mükemmeldi.
The goal scorer for Fenerbahçe after thirty-two minutes is number forty-two, Musiala.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Musiala. Musiala.
Fenerbahçe büyük bir üstünlük kurdu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Yakalayabilecek mi? Dembele. Baskı devam ediyor. Köşe vuruşu kullanılacak. Aynı şeyi başarabilecekler mi bakalım? Taha Şahin topu uzaklaştırıyor.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Höyer uzaklaştırmayı deniyor. Çaykur Rizespor için güzel bir karşı atak şansı. Ve evet, başladı Neymar. Ve topu ağlara yolluyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Fenerbahçe after forty minutes is number nine, Neymar. Neymar.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Neymar.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Sol ve ilerliyor.
There will be three minutes added time.
Şahane bir müdahale. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
First half is up and things are looking good.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Let's hope for another good show in the second half.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Fenerbahçe ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. İkinci yarı başladı. Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı. Gvardiol mücadeleden galip ayrılıyor. Ghezzal sağ kanada oynadı. Kaleye ve top dışarıda.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci kalesinde devleşiyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine
Eyvah! Çok kötü pas. Taha Şahin, Mithat Pala, David, Sol.
Ghezzal offside tuzağından sıyrıldı. Vurdu gönderdi. Olmadı. Top dışarıda.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Vereşanovic hemen müdahale etti.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Müthiş bir pozisyon. Köşe vuruşu.
Substitution in progress.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Güzel sıçradı. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Müthiş fırsat. Ve top dışarıda. Taha Şahin. Mithat Pala. Ghezzal. Taha Şahin pası yakalamak istiyor. Ve kendini yerde buluyor. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Ve sarı kart alıyor. Akintola. Ve şut! Etkileyici bir gol. Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
The goal scorer after sixty-nine minutes is number fifteen.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Ve müdahale geldi.
Vereşanovic ve pasa müdahale geldi. Sergio Canales. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Güzel yakaladı. David. Neymar. Büyük şans. Olavoyin. Ghezzal. Fırsat yaratmayı başardı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Güzel okudu. Taha Şahin çizgide ilerlemeyi deneyecek.
Substitutions taking place.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz. Değişiklik çok yakında gerçekleşecek. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Six added minutes has been indicated.
Ayak koydu. İleriyi gördü. Berkay Özcan. Büyük şans. David golünü attı. Devamını arıyor. Ve bitirdi. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Musiala maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii.
They came, they saw, and they were sent packing.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Thank you everyone for your support today.
Maçın başına dönecek olursak attıkları erken gol.
You were more than just our
When you're moving to the center, girl in control.